İyi ki doğdun Şura. İyi ki doğdun Şura. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Şura çok güzel olmuşsun. Ah, şapkan düştü. Vay, masken de mi var? Şura.
Hı?
Ne kadar güzelmiş o. Nereden aldın onu? Marketten mi aldın?
Hı.
Attım gitti. <laughs> Aa, neler hazırladın bize doğum gününde ya? Çilekli pasta mı?
Hı? Bir bunu da getireyim kızıma.
Vay, cupcake'ler de var. Çok güzel. Nereye gittin?
Mutfağa gittim. Sonra buna bir çay yaptım. Ay, Hı.
Çay mı? Evet, ben çay istiyorum. Ama çocuklar çay içmez.
Hı.
BB Live'a şey koyayım, meyve suyu olur mu?
Yok, süt koyalım.
Tamam.
İçinde süt var ya.
Olur. Bence Niloya'yı da davet edelim, o da gelsin.
Tamam. Niye yaşanacaklar?
Tamam, onu da alalım bence.
Nerede?
Altına düştük anneciğim. Oo, enfes görünüyor.
İstersen Niloya da böyle bebek gibi bir roban içsin istersen anne.
Tamam, Nilo'yu da çağıralım.
Tamam.
Hadi gel birlikte çağıralım. Bırak onu. Hadi gel Nilo'yu çağıralım.
Şila'yı da alırım, Pepe'yi de.
Niloya, bizimle doğum gününe gelir misin?
Evet.
Yaşasın. Kalabalık doğum günleri daha güzel olur değil mi Şura? Daha eğlenceli. Yaşasın.
Kalabalık mı?
Evet. Kalabalık doğum günleri daha güzel olur.
Böyle kalabalık mı?
Hı hı, hadi gel. Gidelim doğum günü.
Böyle şat böyle kafes gibi mi?
Hı hı. Merhaba Niloya. Merhaba Şila. Merhaba Pepe. Neredesin sen ya? Çoktandır görünmüyorsun. Şura, onları özledin mi?
Hı?
Hadi oturttur onları güzelce ne? Onlara da servis açalım. Yesinler. Pepe'ye çok, Şila'ya çok yakışır bence değil mi Şura?
Hı.
Baksana üstü de pembe ya. Ona takalım en iyisi. Bunu da Pepe'ye. Mavi mavi çok güzel oldular. Tam doğum günü çocukları.
Ama bunun şey yok ki.
Olsun. O bir şey olmaz.
Aa, ona kota yapalım.
Neyse pastalarımızı yiyelim de ondan sonra. Hadi onlara pasta verelim.
Ah.
Pasta verelim hadi onlara. Baksana pasta istiyorlar.
Ben birazcık turşu da istiyorum.
Turşu mu?
Hı.
<laughs> Ne turşusu istiyorsun Şila? Ne turşusu istiyormuş Şura?
Kabartma turşu.
<laughs> Sen espri mi yapıyorsun yoksa? Hadi koyalım tabakları.
Hı hı.
Ben de yardım edeyim mi sana Şura?
Hı hı.
Hadi gel.
Ben Çip. Ben kumanya yanlışlıkla koysana.
Pastaya mayonez koyulur mu hiç? Çilekli sos koyabiliriz isterse.
Hı.
Sen de koy hadi, onları versene Şura. Ver çocuklara. Yesinler anneciğim. Bunu da al.
Ben çayı verdim.
Evet. Afiyet olsun çocuklar. Güzel güzel yiyin bakalım. Al bakalım Şila çatalını. Yedirsene Şura. Hadi bakalım. Şura ablanız size yedirecek pastasından.
Anne, bebeler de ondan yiyebilir miyim?
Yedir. Biberon da mı emiyor? Çok tatlı ama onun kıyafetini mi çıkardın sen?
Hı hı.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Hı? Hı?
Evet. Yediler mi acaba?
Hı hı. Yediler.
Şimdi ne yapalım Şura? Bir fikrin var mı?
Hı hı. Temizlik.
<gasps> Temizlik <laughs> zamanı mı?
Hı hı.
<laughs> Vay canına.
Tabakları yıkayacağız.
Evet. Aferin benim kızıma. En sevdiği şey temizlik yapmaktır. Değil mi Şura?
Hı hı.
Hadi bakalım. Başlayalım. Aferin benim kızıma. Ben de yardım edeyim mi sana?
Hı.
Getiriyorum ben de. Hadi, hadi gel senin mutfağına gidelim.
Bunlar da onun evi.
Vay, çok güzel evi varmış. Evini de gösterelim. Evinde lol bebekler mi yaşıyor Şura?
Hı hı.
Vay canına. Şureli bebek çok güzelmiş. Bunu öbürkünün elbisesini giydirdin.
Hı hı.
Çok tatlı. Saçları da ne kadar güzel parlıyor Şura. <laughs> Bu hangi lol bebek? Eski lol bebeğin bu herhalde, değil mi Şura? Gözleri silinmişti, biz göz yaptık Şura'yla, değil mi?
Kurumuş mu bakayım?
Kurumuş anneciğim.
Bakayım.
Ojeyle yapmıştık onun gözlerini, değil mi?
Hı.
Bir tanesi de buraya düşmüş bak. Bunu da yeni almıştık Şura'ya. Değil mi Şura? Elbise <laughs> değiştirmişsin hepsini, elbisesini. Çok tatlı ya, boncuk boncuk. Burası onların yatak odası mı?
Hı hı.
Birlikte uyusunlar. Arkadaşlar bunlar.
Bunlar da mutfak annelerin.
Mutfak mı?
Hı hı. Bunlar da onun ablası, anneleri.
Güzelmiş. Bunlar mı?
Hı hı.
Vay. Çok süslü bunlar ya.
Hı hı.
Düşmüş. Barbie bebekleri. Burada. Bunun ismi neydi Şura?
Anna.
Anna. Bu da, bunun ismi yok. <laughs> Bu da Barbie, değil mi?
Hı?
Bu böyle hareket eden Barbie. Her yere hareket ediyor. Çok yakışmış elbisesi de gözlerine uymuş. Evet, beşiğimiz düşmüş. Ah, çok güzel.
Bu.
Üç katlı evimiz.
Hı?
Orada mı uyuyacak Şura o? Oo, minnoş. Bebek mi o? Bunların biberonları da vardı değil mi Şura?
Hı? Hadi iki.
Evet, on. Yıkayacak mısın? Tamam, hadi yıka bakalım.
Hı? Hı? Anne bak dedim.
<laughs> Al bunları da yıka bari.
Anne çok zor.
Neden zor? Ben de yardım edeyim anneciğim. Evet öyle. Öbür tarafa, bu başa. Demliğimizi de koyalım ocağın üstüne.
Hayır.
Neden?
O buraya gelecek.
Tamam. Orada dursun. Ocak değil mi orası anneciğim?
Ocak.
İstersen ocağını şöyle koyalım. Hı. Güzelce yıkıyoruz, yerleştiriyoruz. Hı. Evet, mutfağımızı çok güzel düzenledik. Kaldı mı orada?
Hı.
<laughs> Pastamız kalmış. Onu da yerine koyalım. Evet, doğum günü pastamız. Sonra bir daha kullanırız değil mi Şura? Şöyle koyalım. Evet, başka var mıydı anneciğim?
Büyük.
Bak yere de düşmüş bir tane anneciğim bardak. Ben de cupcake'imi getireyim anneciğim.
Büyük.
Al bakalım. Al anneciğim. Çok güzel oldu. Eline sağlık anneciğim. Ne oldu bir tane?
Onlar yürümek istiyorlar.
Tamam, onları uyutalım. Salıncağa koyalım onları bence.
Hı hı.
Salıncağımız kocaman ama onlara sığar.
Bu maskeni de istiyormuş.
Olur. Maske mi takacaksın sen? Evet, maske takmak istiyorum. Şura böyle Süpermen'e benzedi bu kız.
Hı hı.
Şapkasını da mı aldı?
Hı hı.
Vay. Hadi bakalım.
Bu da hep. Hı?
Hadi gel otur bakalım, salla onu hadi.
Hı?
Ay, sen de mi oturacaksın Şura? Tamam. Sen de otur. Ben sallarım sizi.
Hı?
Şura. Neden öyle konuşuyorsun? Konuşmayı mı unuttun anneciğim sen?
Hı.
Konuş bakalım. <laughs> Yoruldun mu bugün sen?
Hı hı.
Haydi onlara masal oku.
Tamam.
Bence masal oku. Onlar çabuk uyusun.
Sen de uyusana.
Hadi masal anlat onlara.
Sen masal anlat.
Sen onları anlat, ben de sana anlatayım. Olur mu?
Tamam. Bir varmış, bir yokmuş. Eyvahcığım, hadi sen de bana okusana.
Tamam, sen ilk önce bitir, ben de ondan sonra okuyayım anneciğim.
Bir varmış, bir yokmuş. Eyvah zaman içinde, karpuz zaman içinde bir kız varmış. Bu kırmızı başlıklı kızmış. Bugün annesi demiş ki, kızım bu anneannelerini götürsene demiş. Sonra yola çıkmış. Sonra birilerini takmış, ormana çıkmış. Kelebeği dönmüş de bakmış ki ormana çıkmış. Ağacına oturmuş, sonra ağlamaya başlamış. Kurt sesini duydu, anneannem yemiş. Sonra kız içeriye gelmiş. Avcı götürmüş, sonra da kızını evine götürmüş.
Evet, anneannesinin yanına gelmiş. Anneannesine ne sormuş?
Gözünün ne rapa?
Anneanne, senin gözün neden bu kadar büyük demiş.
Büyük. Anneanne senin neden bu kadar gözlerin bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için demiş.
Peki dudakların neden bu kadar büyük?
Dudakların mı?
Hı.
<laughs> Dudakların yoktu ama neyse. Seni daha iyi öpebilmek için. Peki kulakların?
Kulakları neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Peki dişin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi yiyebilmek için demiş.
Şimdi atlamış, yemiş. Sonra avcı duymuş, onu kapıyı kırmış. Sonra da kurtu almış, yemiş. Kurt almış, ormana götürmüş, atmış.
Evet, çok güzel anlattın.
Uyudum.
Aferin sana.
Şimdi sen oku, ben uyuyayım.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kırmızı başlıklı kız varmış.
Hadi beni salla.
Bu kırmızı başlıklı kız ormanı, hayvanları, kelebekleri çok severmiş. Bir gün annesi kurabiye yapmış. Demiş ki, kırmızı başlıklı kız, bunu anneannene götürür müsün demiş. Tabii ki anneciğim demiş kız. Hemen giymiş kırmızı pelerinini, sepetini almış kurabiyelerini yola koyulmuş. Annesi arkasından seslenmiş. Kızım, sakın orman yoluna girme. Çünkü orada kötü kalpli kurtlar olabilir demiş. Sonra tamam diyerek çıkmış kız yola. Sonra yolda giderken bir de kelebek görmüş. Kelebeğin peşine takılmış.
Öncesine kadar uyuyayım mı?
Hı hı. <laughs> Kelebeğin peşine takılmış. Sonra birden kendini karanlık ormanda bulmuş. Çok korkmuş. Bir ağacın altına oturmuş ağlamaya başlamış. Sonra kurt yanına gelmiş. Demiş ki neden ağlıyorsun demiş. Ben iyi kalpli kurdum demiş. Kız, kırmızı başlıklı kız da bunu inanmış. Demiş ki anneanneme gidecektim. Bu ormanın sonunda anneannemin evi var demiş. Kurt hemen oradan uzaklaşıp anneannesinin evine gitmiş. Anneannesini bir güzel mideye indirmiş. Sonra da onun kılığına girip yatağına uzanmış. Kırmızı başlıklı kız hala ormanda ağlıyormuş. Bunun sesini duyan avcı yanına gelmiş küçük kızın. Sonra demiş ki gel ben seni götüreyim anneannene demiş. Sonra avcı anneannesine götürmüş kırmızı başlıklı kızı. Sonra kız içeriye girmiş. Demiş ki yatağın kenarına oturmuş sormuş. Anneanne senin neden gözlerin bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için demiş. Peki kulakları neden bu kadar büyük?
Arabada goge gece.
Dinlemeyecek misin beni?
Dinleyeceğim.
Peki kulakları neden bu kadar büyük demiş.
Seni duymak için.
Peki burnun neden bu kadar büyük?
Seni de koklamak için.
Peki anneanne ağzın neden bu kadar büyük?
Seni de yemek için.
Sonra atlamış üstüne. Kız bağırmış imdat imdat diye. Avcı da yakınlardaymış. Hemen koşup gelmiş. Ağlamaya başlamış kırmızı başlıklı kız. Kurtar beni kurtar beni diye. Sonra kurtarmış. Kurdun karnını açıp anneannesini çıkarmış. Kurdun karnına taşları doldurup ormana koymuş. Sonra kırmızı başlıklı kızla anneannesi kurabiyelerini yemişler. Çok mutlu olmuşlar. Bu masal da burada bitmiş. Alkış. Alkış istiyorum Şura. Evet. Hadi iyi geceler size. Uyuyun.
Tamam. Sakın ama.
Bay bay yapın bakalım.
Bye bye.